Kaptanın seyir defterinden herkese selam dostlar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bulgaristan'dayım. bir Mart, Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah herkesin ibadetini kabul etsin. Ön kamerayı açmadım, sabah çok erken daha. Pörtlek gözlerimi görüp korkmasın millet diye. Böyle bir başlangıç videosu olsun bu. Romanya'ya doğru gidiyorum. Hava güzel. Şu an dört derece. Yer yer sis yoğunlaşıyor. Yer yer böyle azalıyor. İlk defa yeşil mühür taktım bu arada. Dış parkta bir on bir verdim. Ondan sonra dozvala sahasına girdim. Yaklaşık beş altı saatte mesaj geldi ama evrakta eksik vardı. A T R yoktu. A T R'yi bekledim. A T R geldikten sonra çıkış yaptım. Mazotu al vesaire derken tek takoda bayağı geldim. Bulgaristan'ı neredeyse yarısından fazlasını geçtim. Şimdi de Rusya'ya doğru ilerliyorum. İnşallah herkesin keyfi yerindedir. Ramazan güzel zamana denk geldi. Havalar çok sıcak değil. Tam bahar mevsimi gibi. En azından büyük çoğunluğu ülkenin. Tabii Doğu, Güneydoğu o taraflarda kar kıyamet hala devam ediyor.
Yükümüz Slovakya. Otomotiv yan sanayi yükledim. Tonajımız yok, dört bin iki yüz kilo. Ondan dingil havada bayağı güzel oluyor gidişim ama dönüş, dönüş yükü belli. Rulo kağıt yükleyeceğim. Kötü bir yük. Muhtemelen komple yan açılacak, şipanzet atılacak falan filan ve hareket eden bir yük. Daha önce Yunanistan'a yüklemiştim o yükten. Manisa Organize Sanayi'den. Bilenler bilir. Yani Dorse'nin yüksekliğinde rulolar düşünün. yedi tane mi sekiz tane mi ne yüklüyorlar? Kötü bir yük yani. Bakacağız, Allah büyük.
Bulgaristan'ı bitirdik. Burası Tuna Nehri geçişi Romanya'ya. Bu köprü sadece gidiş dönüşe açık olduğunu gördüğüm zaman, bu kapıların kapandığı zamanda, ondan sonra bir başladılar tamirata. Bitmek bilmiyor. Böyle resmen Sırat Köprüsü gibi daracık bir alan bırakıyorlar. Sağ taraf görülüyordur zaten. Kazıyorlar habire köprüyü. O da bana hiç güven vermiyor. Kenarları hep sürtmüş bazı tırlar. Parçalar falan görüyordum daha önce. Bitiremiyorlar yani. Nedenini bilmiyorum. Belki halihazırda çalıştığı için, trafik akışı olduğu için rahat çalışamıyorlar mı? Daha mı güvenli götürmeleri gerekiyor işi? Bilemiyorum ama hemen hemen üç ay oluyor ben bu tarafa başlayalı. Yani Tuna Nehri'ni görürsünüz diye umut ediyordum. Ama maalesef sisten burnumuzun ucu görünmüyor.
Böyle dar bir köprü işte burası. Welcome to Romania. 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 Herhalde bu siste biz bayağı gideceğiz. Bakalım Romanya'yı bitirebileceğiz mi bugün? Bugün cumartesi. Cumartesi miydi lan? Cumartesi galiba. Şimdi bir Mart'ta yol yasakları başlamış. Onu da dün öğrendim. Ee, Slovakya, Macaristan'da yol yasakları başlamış artık. Cumartesi günü akşam on, sabah ondan mıydı? Cumartesi akşam ondan, pazar akşamı ona kadar. Şimdi ona göre bir plan program yapmam gerekiyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Artık Romanya'ya girmiş sayılırız. Girdik yani, sayılırız değil. Şimdi Romanya için vignet alacağım. Bulgaristan mautunu kapatırım birazdan. Vignet alacağım, ondan sonra yola devam. Az önce yine Bulgaristan'dan Romanya'ya geçişte Bulgar gümrüğe çarpıldık. İlle bir Türk arabası gördüm abi. bir euro hemen kahve. Nereye gidiyorsun? Yalandan. Şuraya gidiyorsun. Sorun var mı? Yok kolega sorun. Senin sorunun var mı? E kafe. Al kafe.
Oy oy. Böyle devam. Bükreş otobanına çıktım. Hava kötü görüldüğü üzere. Yer yer bir derece, iki derece arası gidiyor geliyor. Çok yoğun sis vardı. Şimdi bir mola vereceğim. Lukoil var ileride. Orada bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra devam. Geçtiğimiz hafta bayağı kar falan olmuş buralarda. Daha önceki çalıştığım firmada kendi aracıyla kiralık çalışan bir arkadaşım vardı. O gelmişti. Bayağı bir sıkıntılar yaşamış. Velhasıl ben o süreçte evdeydim. İyi oldu. Evin işlerini, kendi işlerimi falan hallettim. Biraz dinlenme fırsatı da bulmuş olduk. Sulu kar mı yağıyor, yağmur mu yağıyor belli değil. Galiba on on beş kilometre sonra Lukoil. Yeni bir istasyon, temiz. Zaten Romanya'da tuvaletler temiz. Daha önceki videolardan biliyorsunuz. Yani kör parklardaki tuvaletlerde bile bir sorumlusu var. Pırıl pırıl tutuyorlar.
Aa, dolabı çıkardım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama yatak altı dolap çalışıyordu. Onu güzelce temizledim. Alanım genişledi. E, molalarda falan orada oturup ayaklarımı rahat uzatabiliyorum. Yani sürekli direksiyonda oturmak sıkıyor yani. O anlamda o orada kocaman bir kazulet gibi duruyordu. Onu emekliye ayırdım. Biraz daha küçük tabii yatak altı dolap ama e, o da işimi görüyor ya. Kalkıp da yani aylarca kalmıyoruz neticede. Zaten Romanya'dan itibaren ısılar bayağı düşüyor. Dolayısıyla birçok şeyi Dorse'nin dolabında muhafaza ediyorum.
Yani sadece soğuk zinciri bozulmaması gereken ürünler buzdolabında duruyor. Diğerlerini dediğim gibi Dorse'nin dolabına koyuyorum. Yani onlar bile Dorse'nin dolabında durur çünkü yani artı dört derecenin üzerine neredeyse hiç çıkmıyor ısı. Sadece sıkıntı şöyle, sebze tarzı işte biberdi, patatesdi. Bunlar abi donuyorlar Dorse'nin dolabında. Donduktan sonra da çözüldüğü zaman hoşafa dönüyor. Mesela yumurta. Daha önceki videolarda anlatmışımdır. Eksi on birleri görünce yumurtalar çakıl taşına dönüştü. E o da biliyorsunuz donup çözülmüş gıdalar hem bakteri yapıyor hem besin değerini kaybediyor. Onun için bazen böyle yer değiştirebiliyorum yani malzemeleri. Çekerin sağ dolabı, hani şeytan dolap ta-, tabir ederler. Orada mesela soğuk havalara karşı bir su bidonum var. Onu da İbrahim verdi, musluklu. Onu orada tutuyorum. Webasto'dan orası ısınıyor. Dolayısıyla yüzümü yıkamak için, dişlerimi fırçalamak için Dorse'nin dolabındaki tankım donduğu zaman onu kullanıyorum. Sol şeytan dolabı daha serin. İşte orada donmaması gereken ürünleri bazen oraya aktarıyorum. Böyle kendinize güvenli, tehlikeli alanları tespit edip ona göre ayarlamanız gerekiyor. Yine sis yoğunlaşmaya başladı. Bir yandan da navigasyona bakıyorum. Benzinliği atlamayayım. Yakıtı da bayağı yirmi dokuz nokta altı şu an. yirmi dokuzlara kadar çektim. Dönüşte ama sıkıntılı olacak yüküm. Hem tonajlı hem sorunlu bir yük. Yapacak bir şey yok. Yaradana sığınıp devam ediyoruz. Yol hali bu.
Bu bölümü böyle sonlandırayım. Yaklaşık bir sekiz dokuz kilometre sonra mola vereceğim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Güzel bir şeye vesile olmanız yolunda önemli bir katkı benim için. Dolayısıyla abone olur, videolarımızı izler, fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu dediklerimi yapmazsanız da canınız sağ olsun, ne yapalım. Yavaş yavaş aileyi büyütmeye çalışıyorum.